Vay Muhittin abi, kralsın.
Baba çok sağ ol.
Sağ olun.
Her şey için teşekkür ederiz.
Sağ olun gençler. Vallahi çok iyi oldu o namussuza biliyor musun? Zorla çalıştırıyordu beni.
Eyvallah abi. Ama sen ne olur ne olmaz buralarda gözükme.
Yok tamam hiç merak etme.
Eyvallah.
Yaren, nereye?
Ben çok uzağa gidiyorum beş anne. Merak etme beni.
Hoppa! Ne yapıyorsunuz? Hayırdır, nereye?
Serdalim'le Paris'e gidiyoruz. Var mı istediğin bir şey?
Var. Paris'ten bal getir. Paris'te bal başkadır.
Cevher Kuru kim?
Benim.
Alın bunları arkadaşlar.
Kimi alın? Neyi alın? Amirim. Amirim. Amirim, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Cevher Kuru.
Ya ben onu o maksatla sormadım ki.
Vatandaşa sahte kayısı balı satıyormuşsun. Utanmıyorsun be. Vallahi kimseye güven kalmadı ya. Eğer senden defalarca özür dilesem bu halayı bana lütfeder misin?
Lütfederim tabii Karlos. Ben sana kurban olurum ya.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Hey Malatya.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Oğlum araba bize kalmış.
Kandemir abi sizi de böyle işinizden gücünüzden ettim ama kusura bakmayın.
Rica ederim Ceyhuncuğum. Önemli bir şey merak ettim.
Vallahi açıkçası önemli. Yani size sormak istediğim çok önemli bir şey var. Yoksa boşuna buraya çağırmazdım.
Nasıl paketledik herifi?
<laughs> Bana da haber vermemişsiniz. Şimdi Malatya'dan Şanzelize'de yürüyecektim.
Nereye yürüyecektin?
Şanzelize'de.
Ha, Şanzelize. Ben seni gönderecektim onunla Şanzelize'ye. Bak Paris'e gideceğim diyordu, Metris'e gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Sen şimdi o kıza sadece bana kızdığın için mi yürüdün? Yani öyle bir şey hissetmedin o kıza.
Kızdım, çok kızdım sana. Onun dışında ben yürür müyüm ya? Bilmiyor musun beni?
E, iyi madem.
Ee?
Tamam.
Çok kızdım.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?